Selamlar arkadaşlar, DoctorFUT kanalına hoş geldiniz. Harika bir videoyla karşınızdayım. Kanalımda artık altyazılar da olacak. Hem İngilizce hem Türkçe altyazılar olacak. İhtiyacı olanlar bunlardan yararlanabilir. Kanala çeşitlilik katacağını ve daha da gelişeceğini düşündüğüm için böyle bir şey yapmaya karar verdim. Bugünkü videomuzda ise manuel yönlendirmeyi detaylı olarak anlatacağım. Daha önce de anlatmıştım ama YouTube'a yüklediğim ilk video olduğu için kalitesi biraz düşük bir video olmuştu. Bugün daha güzel ve daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Oyunun her anında, savunmada, atağa çıkarken, oyun kurarken ve bitirirken her anında kullandığım bir şey. Bundan dolayı detaylı anlatıp sizin de öğrenmenizi istiyorum. Videoyu beğenip lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sosyal medyalardan da desteğinizi bekliyorum. Başlayabiliriz. Oyuncuları kendi isteğinizle yönlendirmenin iki çeşidi var. Öncelikle birinci çeşidinden bahsedeceğim. Birinci çeşidi pası verdiğiniz oyuncuyu yönlendirmekle alakalı. Şu an top sol bekimde. Sol bekimi yönlendirmek istiyorum. Pası attıktan sonra yapabileceğiniz bir şey bu. Çarpı tuşu, yuvarlak tuşu, üçgen tuşu hiç fark etmez. Üçünden herhangi birine bastıktan sonra sağ analoğu oyuncunuzu yönlendirmek istediğiniz yöne doğru iteceksiniz. Mesela sol bekimi yukarı doğru bu şekilde koşturuyorum. Sağ yukarıdaki göstergeyi takip ederseniz daha net anlarsınız ne demek istediğimi. Şu anda sol bekimi koşturmak istiyorum. Pası verdikten hemen sonra sağ analogla gitmek istediğim yöne doğru iteceğim. Şu şekilde. Bunu yuvarlakla da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Üçgen tuşuyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde pası attığınız oyuncuyu kafanızda hayal ettiğiniz şekilde istediğiniz yöne koşturup boşlukları değerlendirebilirsiniz. İkinci yöntemi ise topsuz oyunda çok önemli. Oyuncunuz o an yapay zekası istediğiniz şekilde size cevap vermiyor olabilir. Siz kendi zekanızı katarak oyuncunuzu istediğiniz yöne koşturabiliyorsunuz. Adım adım anlatacağım. Birinci adımında sol analogla koşturmak istediğiniz oyuncuya doğru bakacaksınız. İkinci adımda ise L bir tuşuna basarak oyuncuyu koşturmaya başlayacaksınız. Oyuncunun koşmaya başladığını gördüğünüz anda zaten vücut dilinden anlayacaksınız. Koşmaya başladığını gördükten hemen sonra sağ analogla yön vermeniz gerekiyor. Tekrar söylüyorum, sol analog koşturmak istediğiniz oyuncuya bakacak. L bir tuşuna basacaksınız ve sağ analogla koşturmak istediğiniz yöne doğru iteceksiniz. Mesela sağ bekimi koşturmak istiyorum geriye doğru. L bire bastım, arkaya doğru ittim. Şu şekilde. Mesela stoperimi koşturmak istiyorum. Sol analogla stoperime bakıyorum. L bir tuşuna tıklıyorum ve sağ analogla istediğim yöne çekiyorum. Bu şekilde. Sağ yukarıdaki göstergeyi de takip ederseniz daha net anlarsınız. Kanat oyuncumu yukarı doğru çekmek istiyorum mesela oyun sıkıştığı için. Şu şekilde. Sol analogla kanat oyuncuma bakıyorum. L bir tuşuna basıyorum. Sağ analogla koşturmak istediğim yöne doğru itiyorum. Tekrar gösteriyorum. Sağ bekimi geriye doğru koşturacağım. Şu şekilde.
Dediğim gibi iki yöntemim var. İki yöntem de bu şekildeydi. Şimdi ise şu gördüğünüz mavi okları nasıl açarsınız onu anlatacağım. Mavi okları açmak için oyunu durduracaksınız. Oyunu durdurduğunuzda öncelikle ayarlar kısmına geleceksiniz. Ayarlar kısmından kontrolleri özelleştir diye bir kısım var. Oraya geleceksiniz. FIFA antrenör modunun açık olması gerekiyor. FIFA antrenör modu göster yazması gerekiyor. Kapalıysa bunu açmanız gerekiyor. Bundan hemen sonra antrenör kısmına geliyorsunuz. Antrenör kısmında durumu göster yapıyorsunuz. Mod kısmını mekanikler yapıyorsunuz. Şurada gördüğünüz her şey kapalı olacak. Yönlendirmeli koşu göstergesi açık olacak. Bu kadar. Ayarları bu şekilde yaptığınızda maç içinde mavi okları göreceksiniz ve hangi oyuncunuzu nasıl koşturduğunuzu daha net anlayacaksınız. Evet, futchampions maçındayız. Nerelerde nasıl kullanabilirsiniz ve ne kadar etkili olduğunu göstermek adına bir maça girdim. Antony'yi koşturuyorum. Pasımı verdim. Gitti. Kendim yönlendirdiğim için ne kadar güzel bir pozisyona girdiğimi gördünüz şu anda. Mesela orta sahamı oyuna dahil etmek istiyorum. Pasımı verdim. Sağ yukarıya doğru yön verdim. Orta saham şu an koştu. Oyuna dahil ettik orta sahamı. Forvetimi aşağıya koşturmak istiyorum. Şu şekilde. Dediğim gibi oyun kurarken de çok etkili. Orta sahamı koşturuyorum. Güzel pozisyon yarattık. İçeri girdik. Ve gol. Oyuna zekanızı katıyorsunuz. Farklılık istiyorsanız kesinlikle oyunun her bölgesinde kullanmanız gerekiyor. Forvetimi koşturuyorum. Kanadımı yukarı koşturuyorum. Gitti. Harikaydı. Güzel pozisyona girdik. Kanat oyuncumu koşturuyorum. Gitti. Bakın orta sahamı oyuna dahil edeceğim. Forvetimi yukarı koşturuyorum. Alan açıyorum. Bir daha koşturuyorum. Gitti. Güzel pozisyona girdik. Güzel goldü. Atağın her anında kullanıyorum. Oyuncuların bir an olsun durmasını istemiyorum. Sürekli yer değiştirmelerini, boş alanlara koşu yapmalarını istiyorum. Tabii bunu yapay zekalarına da bırakırsanız bazen doğru şekilde yapıyorlar ama e, riske atmak istemiyorum. Size bu şekilde yapmalısınız. Oyuna zekanızı katıp önceden hayal edip istediklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bakın kanat oyuncumu yukarı boşluğa koşturdum. Pozisyona girdik. Forvetimi koşturdum aşağıya doğru. Harikaydı. Attığım her golde bu özellik var. Her an kullanıyorum. Bu özelliği kullanmasaydık oyuncum çapraz koşu atıp boşluğa böyle koşamazdı. Bu golü tamamıyla bunun sayesinde attık. Bu arada defansta da kullanabilirsiniz. Boş alanı oyuncunuzu koşturmak istediğinizde şu şekilde. Defansta da oyun kurabilirsiniz yani. Baskıdan çıkmak adına. Orta sahamı oyuna dahil ettim.
Kanat oyuncumu koşturuyorum. Gitti. Ve işin güzel yanı aşağıda gördüğünüz mavi okları rakibiniz görmüyor. Yani rakibiniz oyun içinde sizin ne yaptığınızı tam olarak anlamıyor. Bu özelliğin güzel yanlarından biri de bu. Kornerde oyun kurarken de kullanabilirsiniz. Mesela kanat oyuncumla verdim pasımı. Plase açısı oluşturmak adına. Şöyle forvetimi koşturuyorum aşağıya. Gitti. Harikaydı. Yine e, kendi isteğimizle oluşturduğumuz, düşündüğümüz, hayal ettiğimiz bir pozisyon oldu. Ve rakibimiz de oyundan çıkıyor. Evet arkadaşlar, manuel yönlendirme bu şekildeydi. Ne kadar etkili olduğunu gördünüz. Oyunun her anında baskıdayken, atağa çıkarken, oyun kurarken, oyuna zekanızı katmak istediğinizde her an kullanabileceğiniz harika bir yöntem. Kendi adıma söylemem gerekirse oyunun her anında kullanıyorum. Çünkü yapay zekaya bıraktığınızda oyuncular istediğiniz şekilde pozisyon almıyor. Oyuna kendi zekanızı katmanız gerekiyor. Nerelerde nasıl kullanabilirsiniz maç içinde göstermeye çalıştım. Siz de mutlaka pratiklerinizi yaptıktan sonra gerçek maçlarda denemeye bakın. Pratik yapmadan bir anda denemeye kalkarsanız başarısızlıkla sonuçlanır. yüzde yüzlük pozisyonları bile kaçırabilirsiniz. Bundan dolayı iyice öğrenmeden kesinlikle denemeyin bunu. Ama dediğim gibi oyununuzun her anında eklemeniz gereken harika bir yöntem bu. Pas oyununu farklı bir boyuta çıkarıyorsunuz bu şekilde. Rakibiniz o an ne yapacağınızı anlayamıyor. Oyuna zekanızı katıyorsunuz. Hayalinizden ne geçiyorsa onu oyuna katabiliyorsunuz. Oyunu zevkli bir hale getiriyor en azından. Pas oyunu yapmanız adına oyunu zevkli bir hale geliyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sizlere bir şey öğretebilmişimdir. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda İngilizce veya Türkçe belirtebilirsiniz. Dediğim gibi Türkçe ve İngilizce altyazılar da ekledim. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenip lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sosyal medyalardan da destek olursanız çok mutlu olurum. Açıklama kısmından bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Mama, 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 microphone shot.